Türkiye Cumhuriyeti doğal olarak Osmanlı Devleti'nin devamıdır. Çünkü Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu merkezli bir Türk devleti kurulmuştur ve bu Türk devleti başlangıç itibariyle Selçuklu Türkiye'si olarak bilinmektedir. Bilahare meydana gelen bir hanedan değişikliği neticesinde Osmanlı hanedanı Türkiye Devleti'ni idare etmeye başlamıştır. Sonraki süreçte ise bu defa saltanat rejiminden Cumhuriyet rejimine geçilmek suretiyle Türk Devleti gene varlığını devam ettirmiştir. Yani bu anlamda baktığımızda 1000 yıllık bir tarih süreci içinde saltanat değişikliği veya işte rejim değişikliği tarzında bir takım değişiklikler olması söz konusudur. Ama esas olan Türk Devleti her zaman için bu coğrafyada varlığını sürdürmektedir. Ve bunun en bariz göstergelerinden biri de aslında Osmanlı Devleti'nin resmi bayrağı olan ay yıldızlı kırmızı beyaz bayrağımızın Türkiye Cumhuriyeti tarafından da benimsenmesi ve devletin resmi sembolü olarak kullanılmasıdır.